Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Bu videoda sizlere bir parti sözcüsünü Faik Öztrak'ı aktaracağım ama aslında kimdir formatında. Yani öyle medyada alınıp pullanıp gazetelerde boyalı badanalı şekilde sizlere sunulan ama adeta taşın altındaki kurtçuklar gibi olan bu partinin bir başka yöneticisini aktaracağım. Partinin ismini vermeyeceğim. Partiyi zaten biliyorsunuz çoğunuz ama eğer bilmeyenler varsa şu aktaracağım, isim vermeden aktaracağım. Siz de şıp diye tanıyacaksınız. Bakın, bu parti öyle bir parti ki Atatürkçü geçinir ama tek yaptığı onu kullanmaktır. Öyle ki Atatürk bile diyemeyenleri il başkanlığına getirir. Bu partinin yöneticileri de terör örgütlerine terör örgütü diyemez. Hatta vatanını kurtarmak için örgütlenmiş gruplar der. Bu partinin en büyük şehrinin il başkanı devlete seri katil der. Sözde Ermeni soykırımı için Ermeni soykırımı vardır der. P K K'nın kurucularından Sakine Cansız onun için barış elçisidir. Onun ölümüyle de yas tutmuştur. Ülkeyi bölmek isteyen, özerklik diyen, sayısız Kürt kardeşimizin ölümüne sebep olan Apo Eni, Demirtaş'ın çizgisini beğenen de tahmin edin hangi partidendir? Evet, yine Faik Öztrak'ın partisindendir. Bu parti hangi partidir? Bilemeyen varsa biraz daha devam edeyim. Zaten ilk cümleden tahmin ettiğinizi düşünüyorum ama yine de devam edeyim. Daha iyi anlaşılsın bu parti. Bu parti komple sırtını, sırtını terör örgütlerine dayamış olan partiye dayamıştır. Adeta domino taşları gibidir. Terör örgütü yıkılmak üzere, bu partide şıp diye yıkılacak Allah'ın izniyle. Bu partinin vekilleri kiralanabiliyor. Müracaat için de partiye gitmenize gerek yok yani bu partiye. İyi Parti'ye bile gidebilirsiniz. Ülkücü geçinip H D P ile iş tutarak belediye başkanı seçilenler de yine bu partidendir. Böyle belediye başkanları vardır. Partinin genel başkanı akli olarak öyle çelimsizdir ki partide Atatürk maskesi bu kadar bol olmasa kimse yüzüne bile bakmaz. Kale bile almaz. Aynı zamanda seçim kaybetme rekortmenidir. Yani bu konuda hakkına girmeyelim. Dünyayı, ülkemizi bu şekilde temsil ediyor. Seçim kaybetme rekortmeni parti bizim ülkemizde canım. Yani böyle bir şey de var, özelliği var yani. Bu partide göreve gelenlerin ilk işi ise ülkemizi yurt dışında şikayet etmektir. Bunlar Gezi'de ülkeyi yakıp yıkanların çoğu bu partidendir. on beş Temmuz'da ise bankamatik kuyruğunda olanlar yine bu partidendir. E tabi genel başkanları terledi giyip kahvesini yudumlayarak izlediği için ne beklersiniz? Eski bir parti değil mi kardeşim bu söylemlerden biz bunu anlıyoruz. Evet evet eski. Ama halk hiç seçmemiş. Tarihi boyunca halka çok çektirmişler. Tek başına hiç seçilmemiş. Yani parti değil illet illet. Ha ittifakları ise millet millet. Ama ne şirret ne şirret. Evet, kimdir bu parti? Söyleyin.
Oho Melih kardeşim, ilk cümlenden zaten anlamıştık der gibi bakı bakı verir gözleriniz ya da kalp gözleriniz diyeyim. Neyse, böyle bir partinin sözcüsünün ağzından hangi kelimeler akar ya da lağım mı demeliydim? İşte o sözcü, yani C H P sözcüsü Faik Öztrak kimdir onu sizlere aktaracağım. Siz bu aslında kimdir formatını sevdiniz. Ben de yararlı görüyorum. O yüzden lütfen yorumlarda aslında kimdir'i görmek istediğiniz isimleri yazınız. Tek tek not alacağım inşallah bizatihi ve bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet, gelelim Faik Öztrak'a. Kendisi de bir ekonomist. Ama ne ekonomist? Göreceksiniz şimdi. Berat Albayrak'a tefeci diyor. Sosyete damat diyor. Gören de kendisi. Neyse durun şimdi birazdan aktaracağım. Ama ondan önce sizlerden rica ediyorum. Lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bakın zil ikonu önemli ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Kanalımız güçlensin. Bu gerçeklerden bir haber olan çok gencimiz var. Kanalımız güçlensin ki onlara da ulaşalım. Bir de videoyu beğenin. Videoyu beğendiğiniz zaman önerilenler videosuna çıkıyor. Bunu es geçmeyin. Birkaç saniyenizi ayırmanız yeterli. Videoyu da beğendiğiniz zaman daha çok kişiye erişmiş oluyor inşallah. Şimdi gelelim Öztrak'a. Faik Öztrak şu an C H P sözcüsü. Biliyorsunuz zaten. iki bin yediden beri yirmi üçüncü, yirmi dördüncü, yirmi beşinci, yirmi altıncı, oh ben söylerken yoruldum, yirmi yedinci dönem C H P milletvekili. Görüyorsunuz, iş edinmiş bunu. Babası Orhan Öztrak, İsmet İnönü dönemi İçişleri Bakanı, Bülent Ecevit dönemi ise Gümrük ve Tekel Bakanı'dır. Deniz Gezmiş, bakın burası çok önemli. Deniz Gezmiş ve iki arkadaşının idamına evet oyu vermiştir. Hani şimdi Deniz Gezmiş'in ölüm yıl dönümlerinde yoldaşımız, denizimiz, asıldınız. Bunlar asanlar sizlerin babası işte. Hani biz boşuna söylemiyoruz bunların dedeleri neyse kendileri o diye. Şimdi zaten dedelerini, amcalarını vesaire de aktarıyor. Yedi ceddi bunların böyle. Gelelim dedesine mesela. Dedesi Mustafa Faik Öztrak. Eski İçişleri Bakanı. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Ben söylerken yoruluyorum. Bunlar diyorum ya tünemişler devlete. Dönem C H P milletvekili. Gelelim amcasına. Amcası kim bunun? Diyorum ve sülalecek. Amcası Adnan Öztrak. T R T'nin ilk genel müdürü. Bir diğer amcası İlhan Öztrak. Fahri Korutürk döneminde Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri ve Devlet Bakanı. Faik Öztrak ailecek, sülalecek devlete tünemişler. Hani diyor ya siz sosyete. Lan siz devleti ele geçirmişsiniz. Sülaleniz bu şekilde. Gerçi Kemal Kılıçdaroğlu da böyle yetmiş akrabasını S S K döneminde onu, onu da aslında işleyeceğiz. Aslında kimdir onda da işleyeceğiz. O yüzden çok girmiyorum ama benzer durumlar orada da var. Diyorum ya taşın altındaki kurtlar gibi. Hani taşı böyle görüyorsun. Oo bir sağlam taş varmış gibi. Bir kaldırıyorsun altı kurtçuk, pislik. Gelelim tekrar Faik Öztrak'a. Faik Öztrak otuz Ağustos iki binde Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu B D D K Başkan Yardımcısı ve on altı Mart iki bin birde de Hazine Müsteşarı yapılmış. Görevinden de yirmi bir Nisan iki bin üçte ayrılmıştır.
Faik Öztrak'ın B D D K ile başlayıp Hazine Müsteşarlığı'yla devam eden iki buçuk yıllık görev süresince on üç bankaya el konulmuş, yani alınmış, yani batırılmıştır. Hani bunlar ekonomiden falan anlıyoruz diye geliyorlar ya. Gelelim bakın çok önemli bir dönem Kemal Derviş dönemine. Kemal Derviş dönemi özellikle genç kardeşlerimizin incelemesini istediğim bir dönem. Kemal Derviş döneminde çok önemli kararlar alınıyor. Ülkenin hala o borçlar yeni bitirildi. Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ya I M F'ten borçlar bitirildi. Daha yeni yeni. Bu niye bu kadar sürüyor? Çünkü I M F'e bulaşan yanıyor. Ama I M F'e kimler bulaştırıyor? İşte gelelim isimlere. İşte Kemal Derviş döneminde Kemal Derviş Mart iki bin birde I M F tarafından Türkiye'ye gönderilip ekonomiden sorumlu devlet bakanı yapılıyor. Derviş Öztrak'a hazine müsteşarı yaptığı ve böylece Türkiye ekonomisinin tasfiye süreci de boş, başlamış oldu. Yani boşaltılmış yani. Başlatıldı. I M F borç para vermek için sömürge yasalarına Öztrak aracılığıyla dayatıyor. Öztrak işte bunlar yapılması lazım, bunlar olacak vesaire diye. Bu göreviyle bunu kötüye kullanarak ülkeyi borç batağına sürüklüyor. Bu süreçte vergiler yüksek, zamlar önlenemeyen enflasyon ile halkı canından bezdiren isimlerin başında yine Öztrak vardır. Faik Öztrak sadece bankacılık sektöründe bir yılda kırk bin kişiyi işinden etmiş bir yöneticidir. Bakın bir diğer yandan Demirbank gerçeği var. Özellikle büyüklerimiz bilir. Ben bunları o kadar çok o zamanları okudum ki artık yani bunların ne demek istediğini hani diyorlar ekonomi falan derken hani bir yerlerine gülüyorsun dersin ya, gülüyorsun. Çünkü bunları bilmek gerekiyor. Bunlara bir taraflarına gülebilmek için. Bilmezsen böyle boyalı badanalı güzel bir kağıt hazırlamışlar. Şimdi ekonomi şey çok çok olmak diktatörsünüz. Lan senin ailen ülkenin yani ülkede oturacak koltuk bırakmamış. Her tarafa tünemişsiniz. Bakın bir de Demirbank gerçeği var dedim ya, bilirler geçmişte. Hazine olarak tahvillerin, bonoların Deniz, Demirbank'a satıldığı dönemdeki B D D K yetkililerinden biri de Faik Öztrak'tır. Durumu sadece izlemekle yetiniyor Faik Öztrak. Sonra faizler yükselince de kendilerine inanmış, güvenmiş olan Demirbank'ı bir güzel batırıyorlar. Gidip yabancı bir bankaya da hop satıyorlar. Hani sattılar diyorlar ya, o bankalar ne oldu sanıyorsunuz? Hep yabancılara. İşte şimdi ülkemizde olan pek çok banka o bankaların döneminde satılan bankalar isimleri değiştirilerek kuruluyor. O dönemi bilen ekonomistler zaten söylüyor. Biraz likidite desteği verselerdi Demirbank bugün hala yaşıyor olurdu. Yani bu yorumu yapıyorlar. Ama iş işten çoktan geçiyor. Faik Öztrak B D D K Başkan Yardımcısı iken üç büyük başarısı var. Bakın üç büyük. Bunları zaten aktarıyoruz. Ne? Kamu bankalarını bir güzel batırıyor. Dalgalı kur haberini basına sızdırıyor ve çok büyük spekülasyona sebep oluyor. Devleti bir güzel fakirleştirip birilerini zengin ediyor. Bunlar başarısı ya.
Bir güzel batırma üzerine hiç üstüne tanımaz. Aynı Kemal Kılıçdaroğlu gibi beraberler aynı. Bu kişi yani Faik Öztrak aynı zamanda NATO Parlamenter Asamblesi Ekonomi ve Güvenlik Komitesi Başkanı da yürütmüş. Faik Öztrak'ın bir başka özelliği ise az sayıda, az sayıdaki Bilderbergçiler var. Şimdi oraya çok detaylı girmeyeceğim. Bilderbergçilerden birisidir. Lütfen internetten bunu araştırın. Ayrıca da işleriz bu konuyu. Ama şimdi daha önemli bir noktaya geleyim. Bakın burası çok çok önemli. Aralık yani on yedi yirmi beş Aralık bürokratik darbe girişimi öncesinde Kılıçdaroğlu ile A B D FETÖ temsilcileriyle bir araya geliyor. Aynı ziyaret kapsamında Öztrak da I M F temsilcileriyle görüşüyor. Hani ülkeyi I M F'e muhtaç edecekler diyen Faik Öztrak var ya, başka birisi değil ha, aynısı. Öyle isim benzerliği falan sanmayın. Aynı Öztrak. Yani <laughs> Allah'ım yarabbim. Faik Öztrak Ankara'da bir otelde I M F yetkilileriyle görüşüyor. Bundan sonra da Ankara'da bir otelde görüşüyor. Bu gizli bir görüşme. Öztrak'ın görüşmesinin arkasında ise kirli bir senaryo yatmakta. Bu senaryo Türkiye'yi ekonomik nedenlerden dolayı erken seçime gitmelidir. Bu safsatayı uluslararası raporlara ekletmek ve küresel sermayenin maşası olan C H P sözcüsü Öztrak bu safsatayı raporlara ekletip küresel baskı planlamakta. Arkasına böyle bir plan yapıyorlar. Yani dikkat ederseniz C H P'de öne çıkan hangi isme bakarsak bakalım arkasında hep böyle kirli bir plan var. Altında bir ton devlete zarar çıkıyor. Aynı bir taşın altındaki söylüyorum ya, kurtçuklar gibiler. O yüzden Rabbim bu gerçeklerden bizleri bir haber eylemesin. Özellikle genç kardeşlerimiz bu gerçeklere ulaşsın. O yüzden lütfen paylaşın. Facebook, Twitter, Instagram nerede olursa alın paylaşın, indirin paylaşın. Önemli olan bu gerçekler ulaşsın. Bu kardeşiniz bu yüzden çırpınıyor. Bu yüzden bunları aktarıyorum. Böyle hızlı hızlı konuşuyorum ki kusura bakmayın. Böyle sıkılanlar oluyor. Gençler böyle uzun videolardan sıkılıyor. O yüzden kısa zamanda çok şey aktarmak istiyorum. Sizlerden özellikle de rica ediyorum. Kanalımızın gelişmesi için aşağıdan birkaç saniyenizi ayırıp lütfen abone olup bildirim zilini açın ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Videoyu da beğenin ki videomuz ön plana çıksın. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Katıl butonundan da kanalımıza destek olursanız bu kanalımız daha çok gelişir. Daha sizlere daha iyi içerik sağlarız. Lütfen bunu özel olarak rica ediyorum. Bu kardeşinize destek olun. Durumu olanlar için söylüyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. melih esat acil et gmail'den iletişim, reklam, sponsorluk veya video fikri her konuda yazabilirsiniz. Et Melih Esat Acil olarak da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da canlı yayınlarla gündemi değerlendirmeye çalışıyoruz. Evet. Yoruldum ama aktarabildim çok şükür. Evet, bir sonraki videoda Allah ömür verirse bir sonraki videoda, bak yine tekrar ettim yoruldum dedim ya. Allah izin verirse diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.